Ben geçen Londra'da e, bizim
O yüzden
Eray, sen veriyorum deme amına kodum, borcumuz var.
Tamam açayım şu an. Kaç para vergi geldiğini son üç ay dönemde. Söyleyeyim mi ne kadar geldiğini Ahmet abi sana? Bak yazarım yayın özeli.
Cezayı mı şey
Yo ceza değil, normal vergi.
Söyle koçum.
Al abi yayın özele bak. Ha.
Ha.
Bu üç aylık.
Bakayım.
Bak görebiliyorsun değil mi?
Dur bakayım.
Bereket versin.
Nerede?
O ne ama?
Telefon.
Maşallah.
Ha bak.
Benim Kedirin mi Eray, vergi mi bu?
Ha, Bakıyorum.
Vergi bu.
Ananın.
Ha, dur. O tamam. Bu okey ya.
Ha işte yani. <laughs> Abi nasıl okey? Gözünü seveyim yapma ya.
Nasıl yani ya?
Oğlum siz ne kazanıyorsunuz ya?
Abi ben sana şöyle söyleyeyim.
Ya dızcı.
Abicim bizim benim Bushido'nun ilk yıllık cirosu neredeyse bir milyon dolar cirosu. Vergisini sen hesapla.
Uf.
Eray biz de
Oy. Ama vergi...
dolar dedin değil mi?
Çok zor.
bir milyon dolar dedin değil mi? T L değil.
Ama beyler.
dolar dedin
Dolar dolar.
Tamam burada bir güzel Kazanılır da güzel bir vergi oranı da var bunların.
dolar.
Biliyorsunuz değil mi?
Ha, Şimdi şöyle şöyle bu bir milyon dolar muhteşem bir ciro.
Çok iyi.
Ama e, şimdi anladın mı? Hermes çanta almak gerekiyor. Başka şeyler gerekiyor. O yüzden eşime, eşime, eşime.
Ha, şimdi
Eşine abi adam. Alo ya adam çanta alıyor ya. Ne oluyor?
Abi evliyim ben eşimden.
Evet abi.
Ulan bugüne kadar linç yedim. Sonunda herkes doğru yolu buldu.
Evet harbiden. Kemal yarın tweet atıyor değil mi? Abi adam eşine sevgili...
Gidelim mi abi?
<laughs> Adam eşine sevgililer gününde çanta alıyor ya.
Ben de giysene gülerim amına koyayım. Düşünsene ben de set çekiyor.
Ya benim giyebileceğim en pahalı şeyi düşünüyorum şu an. Gözlük belki gözlük yani. Onunla bile Kemal Can Parlak'ı yakalayamadık ya.
Abi Kemal Can Parlak ayrı bir seviyede, onu bir tartışalım seninle be. Senin yayında ama.
Ahmet abi bu arada şort eşofman gelecek mi ya bu şurada demişken? Ben düzenli
Ayberk yemin ederim, Ayberk yemin ederim Bushido'dan giyiniyor.
Alıyor, değil mi abi?
Bedavadan giyiniyor. Abi bun, bunu bir dahakine bedava gönderme parasını neyse ben vereceğim. Yemin ederim vallahi bu adam soydu seni.
abi, Hediye etti.
Ya zaten veriyorum
Bu arada net söyleyeyim, Bushido'dan cebime beş lira girmedi. Cirom çok iyi ama devamlı yeni ürüne yatırım yapıyorum. Vergimi düzenli veriyorum. O yüzden e, yemin ediyorum cebime beş kuruş henüz geçmedi.
Lan bir milyon dolardan Vay be.
nasıl geçmedi abi?
Sana yemin ediyorum geçmedi.
Oğlum adam böyle üretiyor işte hesabı.
Abi sen bana ulaş, ben sana biraz para kazandırırım ha.
Gerçi doğru ya.
He.
Bak başladı yine Kadir. Bir...
Ya Kadir siktir git.
Kadir bak bir
dur bak. Bizim işleri halleder kardeşim.
Gel, gel, hallederiz abi.
Gider, giderimiz çok. Giderimiz, giderimiz çok abi. Giderimiz çok yani.
Abi az gösteririz.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika durun durun. Ee, biri şey yazdı Ahmet abi. Ateist adam yemin ediyor yazdı.
Ha yani hmm. o ağız
Kalıplaşmış.
Ne, ne, ne desin?
Yani.
Ne desin mesela adam? Nasıl ikna edebilir size?
Diyor Allah'ıma
Ama ama Allah çarpsın demek değil ki, yemin etmek ki o ayrı bir şey.
Ha ne desin adam yani? Şey mesela neye ikna olursunuz?
Ee, yani
Bushido bassın ki de abi.
<laughs> Bushido bassın ki de.
Ama o da sonuçta bir üst güce kendine emanet ediyorsun yani.
O kadar ateist düşünün.
Ahmet abi cüzdanlar ne zaman geliyor ya?
Şerefsiz hepsi dolaştı.
Oğlum adamı
çok bu arada bizim devamlı müşterilerimizden.
Abi.
Abicim benim iki haftada bir Bushido'dan paketim var, kendim ödüyorum. Yarrak Ayberk sen niye bedava?
Aa,
Ben de kendim ödüyorum bu arada. Bir tane aldım daha şimdiye kadar simit. on bin lira yatırım var
Tamam o zaman dur şunları konuşalım.
Bushido'da panda kodu geçiyor mu bu?
<laughs> Abi panda kodu yüzde beş indirim yapsana ne olur bak inanılmaz zarar ya.
Ben
Panda koysana abi, random ürün çıksın içinde.
Ben de şu anda altmış sekiz tane kendi Apple beş yedi skin oldu ama.
Abi ben bu arada sana alındığım bir noktayı söyleyeceğim. Sen böyle milleti paylaşıyorsun sosyal medyanda. Ben Londra'nın saat kulesinin önünde Bushido tişörtüyle story attım. Niye paylaşılmadım abi?
Oğlum bizi gizliden olsa taglasana amına koyayım.
Ha öyle mi paylaşıyorsun?
E tabii onu biz Onu biz reshare yapıyoruz ki sana da
nasıl reshare yapacaktık?
Salak S S alıp mı şey yapacak?
dokansın diye.
Ne bileyim.
Paylaşacak amına
Story S S mi, story S S mi alalım amına koyayım?
Tekrar o zaman ben bir çaktırmadan bir daha atıyorum. Dur bakayım atıyorum beyler. Yoksa arada bir problem var.
Sen onu giz, gizliden de olsa gizliden olsa böyle al, onu yaz et Bushido at aşağı kaydır amına koyayım. Gör, görmek istiyorum.
Tamam.
Ahmet abi eşofman falan gelecekmiş şort onu.
Bu arada sen Abi bak oğlum salsana adamı ya, adam diyor bir milyon dolar kalmadı diyor, sen hala eşofman diyorsun adama ya.
Oğlum Bulmuşken sorayım işte ne güzel ya.
Ya abi burada reklam olmasın, yazın şortumuz gelecek ya.
Şort.
Aa, güzel.
Abi reklam olmasın diyorum da her yayın zaten bizim ekip neredeyse Bushido giyiyor zaten.
He. Benim
Ha nasıl bir reklam olsun yani?
Minimum, minimum on kere Bushido deniyor yayında.
O zaman- Bak boxer'lar da geliyor.
oldum.
Tamam.
Boxer'lar da geliyor kardeşim.
Ben tam onu soracaktım, ağzını yalayayım abi ya.
Abi boxer'ların pipiliği var mı? O hani kendi açılan böyle delikli mi orası?
Yok ben şimdi ürünleri kendime göre yaptırdığım için bu küçük siklilere uygun bir boxer.
Yaşasın be, sonunda benim zamanım.
Tam ağzıma layık.
Ben alamıyorum beyler. Ne yapayım?
Güzel.
Gelmiyor yani.
Ben hiç
Her renk, her renkten birer tane sipariş verdim bile.
Vallahi beden bulamıyordum.
Güzel.
Ben abi yayına bakabiliyor musun?
Bakıyorum.
Bir şey göstereceğim. Senden şöyle bir atılım bekliyorum ben bu arada. Verdim ekrana. Ne diyorsun?
<laughs>
Ne diyorsun abi?
Şakalı şey mi bastıracak adam ya?
Bunu var ya, bunun müziklisini bile yaptım.
Müzik, müzik olarak
Baksana şarkı çalıyor değil mi abi?
Abi oraya gitar koy ben çalarım. Ben ne diyorum oğlum?
Sen niye çalıyorsun?
Pardon kendime.
Ulaşmak istediğimiz hayatlar var. Mesela maddi şeyler değil mi? Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor.
Ahmet abinin geliri duyunca biz.
Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Ama içinden ona küfrediyorsun. Mesela paran olsa seninle yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Ee, bir Ferrari.
Oğlum çok doğru bir söz değil mi?
Böyle F bir versiyonu bir Ferrari.
Harbiden ya.
Acayip bir his, içine biniyorsun, gür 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 titriyor falan. Sonra etrafına bakıyorsun. Bütün herkes sana ön, önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun.
Bu yüzden Ferrari alıyorum.
Bu, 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 bugün Pinti Panda.
Ben de sırf bu yüzden alıyorum. <laughs>
Başka bir sebebi yok.
Abi inanılmaz ya.
Ya ben bunu B M W i X'te kapattım ya bence. O, o.
Aa aldın mı?
i X'e sövdürtür, sövdürtür.
Tabii.
Al, aldın mı abi sen?
Tabii işte o Oradan bir, bir B M W i X'imiz çıktı o kadar.
Hayırlı olsun abi.
Arkadaşlar.
Kazasız belasız inşallah.
Nerede? Ben niye Twitter'da görmedim bunları? B M W kaç demiştik abi?
Mı tutuyorsun amına koyayım?
Eray bir dur artık Eray dur ya.
Eray ben alalı çok oldu la.
He. Abi sana ne alıyorduk biz? Geçen araba bakıyorduk. Oğlum her gelene de araba bakıyoruz. Sikeceğim, bu nasıl bir yayın oluyor ya?
i X kardeşim, i X, i X.
Bu mu? Max bu kadar mı diyorsun?
i X Drive elli. Benimki.
E sana şunu alalım.
Yazsana oğlum.
i X neydi Kemal'im?
Yeni bir tane aldırmaya çalışıyor.
i X Drive elli. X Drive.
Bunu, ha, bunu aldı.
Abi onun ses sistemini Hans Zimmer yapmıştı değil mi?
Oğlum vites kontrol düğmesi on bin lira.
Geri kalanını nasıl alıyoruz?
Abi ya abi ben sahibinden de çok cahilim Kemal.
Elle girsene bro.
İ serisi. Değil mi?
Kanka S U V değil
e, orada
araba, araba sedan şey
otomobil değil, oğlum, otomobil değil.
S U V.
Aynen.
Cahilim abi tamam ya. Tamam özür dilerim ya.
X.
i X çarpacağım şimdi kafana.
Aynen X Drive elli. Heh.
Oo beş milyar.
Güzelmiş la.
Yakışır.
Maşallah maşallah.
Toga benziyor.
E peki sen elektrikli araba alıp almayacağın konusunda bir kararsızsın. Son elektrikli arabaya mı çıktı yani?
Çok memnunum.
Yok çok taktırmış.
Harbi. Hayır abicim bu adam ya Kemucum sen bilmezsin kanka. Biz...
Abicim elektrikli araba dünyanın en iyi şeyidir.
Ha, geldi yine. Diğeri de geldi tamam.
Saçmalamayın, motor var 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 etmesi lazım. Doğayı biraz kirletmemiz lazım.
Ey, bütün Gazını yakıtını dışarı salıyor ya.
Ee?
Şimdi buna
Her hafta bir yere uçuyorsun orospu çocuğu.
Oğlum benim kendi özel uçağım mı var? Git onu Acun Ilıcalı'ya söyle.
Acun abi ben hiçbir şey demem. Kral.
Kardeşim buna biniyorsun tamam mı?
Tamam.
Gaza basıyorsun. Hans Zimmer buna beste yapmış. Hans Zimmer'i tanıdın mı?
Kim abi o?
Oo.
Rapçi.
Hans Zimmer.
Besteci, besteci.
Rapçi.
Interstellar Interstellar'ın müziklerini yapan adam.
var ya.
He.
Gaza basıyorsun. Vay amına koyayım.
Bana amına koyayım diyorsa tam herhalde abi.
Anladın mı?
Ya?
Şimdi gaza bastın mıydı öyle sesler var. Ne yapacağım brum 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 brum.
Abi vallahi hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. İyiymiş ama elektrik...
Yaz YouTube'a bak. Hans Zimmer E X yaz çıkıyor.
Ne demiştin abi? Bir daha söylesene.
Hans bildiğin Hans.
Hans,
E A N S Zimmer.
Ayla Ayla.
Ne kadar gidiyor?
Kanka yok söylediğimizde
Ha tamam tamam lan tamam tamam amına koyayım ya.
Galiba panda haklı ya.
Ahmet abi ne kadar gidiyor?
Kanka Hans
So here we are in the M sixty guys, and these are.
Bak, Ex Express'e geçsin.
That's what the first one sounds like. Let's see.
Şura mı? Şura.
Even when you let go of the throttle, it makes a noise. And Zimmer Batman.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oluyor lan harbi?
It's one of my favorite. I think it's my favorite, but I never drive in this mode.
Ya.
And now we.
Vay be.
Bak.
Amına koyayım açmasa olmazdı.
Bak.
Ne yazacağız sound? İzle abi.
Yaz sound yaz. İşin sonu çatırma şeyine
Bir şarap geldi var ya.
Ya kanka hiç şey
Eray, Eray,
Hiç olmadı ya.
Hiç efektif olmadı.
Eray senin Var ya, çekilme garantili bir egzoz yapsak.
Hiç efektif olmadı.
Ya siktir git beni uğraştırma öyle şeylerle ya.
Dörtlü malafat.
Tamam izle, benimki Jaguar sesi geliyor bu arada. Bu Jaguar'dan almışlar bunu.
Oo ne Jaguar ya.
Yavru Jaguar.
Miyav dedi amına koyayım.
Hayır olmuş.
Beyler hiç hayal ettiğim gibi olmadı ya.
Ya
Eray arabanın
daha fazla ses çıkarıyor.
Kendi Apple orospu çocuğu.
Abi ne oldu?
Onu çevirme, öbüründen çevir, aşağıdakinden. Aşağıdakini çevir. O daha o bayağı diyor.
Bak gelin, Bak gelin diyorum ki. Abi bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar of çok sert.
Çıkacak ha. Eray gördün mü?
Alıyoruz. Onu diyecektim zaten.
Alıyoruz mu onu?
Bak şimdi Kemal sana bir olay söyleyeceğim.
Evet.
Yakın zamanda e, yavaş yavaş şeyin fitilini vermeye başladılar. E, erken seçim olacak. Gördünüz mü olayları?
Neyi erken seçim ya?
De- derin bilgi mi hocam?
Oo, ben bu adama ne anlatayım şimdi?
oluyor ya?
Gelmedi mi o haber size?
Hocam kesin Mi?
Kesin abi, gelmedi mi size o bilgi?
Nasıl olacak oğlum erken?
Tamam görürsünüz. Çok sen aha Ahmet abinin en yakın dostudur bu arada.
Ve beklenen an geldi arkadaşlar. Şu anda Togg
İyi anlaşırlar.
Ya Bu aslında bu arabanın reklamını Can Sungur'a yaptıracaklardı da çok linç yedi.
İyiler iyi ya.
Bir şey diyeyim mi? Sedan'la alırım lan.
Bak. Aha işte başladık tamam. Geldik kıvama.
Konuştuğumuz gibi.
Sedan alınır ama ya.
Bu bir de ferah. Bununla rahat rahat oturursun.
Abi- Aynen abi, sedan alırsın bu arada.
Anladın mı? İçi falan da geniş yani bunun.
Oğlum şuna bir, bir, bir hak kalkan da ben yapayım. Öveyim öveyim almayayım sonra. Reklam parasını indiregandi. Olmaz mı ya? Ne olur ya.
Almamış mı?
Abi reklamı yapıp Tesla alıp video çekmen lazım YouTube'a.
Tesla'ya
Reklamı yapıp Tesla'ya bindim.
<laughs> E, ertesi gün YouTube başı Tesla'm geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim harbiden. Ee, biz alıyoruz bu arada. Ee, bize özel yani şakası bir yana beş tane araba ayarladılar bize. Ekip- Ekip de sağlam.
Ya ne diyorsun lan?
Ben, Jahrein.
Ne
He abi?
Harbi mi?
Evet. Ben ayarladım. Ben Jahrein, Elraenn, <laughs> Kendine Müzisyen.
İnşallah.
Bir de şey e, Hakkı abi işte.
Benim oyun belli beyler.
Ben TÜGVA kaydımı yaptırdım ha.
He. Neyse abi.
TÜGVA gençlik buluşmalarında görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.
Elraenn diyor bir de orada.
Bilal Hancı'yla.
Oğlum bu yayın neydi, ne oldu ya?
Ben bir şey söyleyeceğim. Bugün yayın başlangıcında ne dedim chat? Kısa Erel dedim, yine ne oldu bak gördünüz mü? Hep böyle oluyor amına koyayım. Bak vallahi billahi hep böyle oluyor ya.
Ben senin yayın başlığını şimdi gördüm amına koyayım.
ya.
Ben de yeni gördüm.
Ben de yeni gördüm amına.
Şerefsiz ya.
Oğlum yani B M W kötü zaten ya. Ben zaten TOG alacaktım.
Ben de TOG alacağım. Burada TOG'u kötüleyen var mı chatlere dahil bu arada? He, öyle susarsınız işte amına koyayım.
Abi,
Ben mi? Tamam yazın yazın. Siz anonim zannediyorsunuz burayı. Yazın.
Ben senin anonim.
Yazın abi yazın. B M W kim almış? Ahmet abi almış. Linçleyin vallahi linçleyeceksin. Ben almadım.
Valla bana şu an Mete yazdı. Başlık ne alaka diyor.
Allah Allah.
<laughs> Mete Gazoz mu abi? O şakaydı.
He. Evet.
Aksaray'dan martak yapıyorum. Yüreği yiyen beni de dövsün bekliyorum ben. Kanka atmayın bunları. Gözünü seveyim ya. Vallahi durun ya.
İstanbul taksi şoför iş ilanları.
Vallahi billahi.
Oğlum cidden Mete yazdı. Başlık ne alaka diyor. Ne diyeyim çocuğa?
Harbi mi yazdı? Ben de gönderme, easter gönderme sandım.
Oğlum-
Çok iyi ya.
Gazoz yani gazoz gibi bir yayın abi işte.
Bir easter egg koydun sandım abi yayına.
Yok hayır ya Mete. Yakınız biz görüşüyoruz. Kankayız.
Kemal İnce kimse anlamadı ya.
Ha. üç yüz k borç var mı? Araba alacağım ay sonu öderim. Abi mesela ben chatten birine borç, ver borç verebilir miyim böyle istese üç yüz bin lira? Problem olmaz değil mi?
Yani verirsin ama dönüşte başını alırsın hani.
Hı.
Böyle bir planın varsa. Tabii.
Çikolata. Oğlum durun bak ya.
Şunu kullansana Eray.
Ne?
Çocuk yapmış o kadar.
Oğlum bunu kim yaptı lan?
Ya kanka siktirin gidin gözünü seveyim şu ya tipime bak ya.
Lan,
ya emeğe saygı da kanka bunun neyini kullanayım ya?
Ya
Oğlum çok iyi olmuş lan.
Bir sevdiğin sana bir şey yaptığında böyle
Çocuk sevinsin.
Abi abi adam abi.
Ya, öl, öl ya.
Bak ben artık kimseyi kırmamaktan bak abi kullandığım bak kullandığım ekrana bakın arkadaşlar bak vallahi billahi olmaz.
He, Ayıp olmasın diye diye bize mi ayıp oldu?
Evet kanka bak kullandığım ekrana bak adama ayıp olmasın niye koydum ekrana bir bakın yayını gözünü seveyim ya.
Siktim bugün zaten.
Bu ne ya? Vallahi billahi ya. Abi bir bakıyorum Diğer yayıncılara.
Daha iyi.
İşte diğer yayıncılar değil de Ahmet abi. <laughs> Ahmet abi bir yayına bakıyorum. Adamın bir yayınına mesela tasarım masarım. Ulan biz istiyoruz bir tane tasarım. Nerede it kopukluk onu yapıyorsunuz. Bir tane tasarım istedim yapmadınız halen ya.
İşin kötüsü bunu ciddi yapmış bu arada.
Ne istiyorsun abicim sen? Ne istiyorsun? Tasarım ne olsun?
Kanka tasarım istiyorum kanalımın yenilenmesi lazım.
Bir tane Eray kasası yapsanıza beyler.
Ya.
Altta ne var lan?
Paralara bak.
Sen tavukçuya ortak alayım ben ya. Çok gariban bu çocuk.
He? Ben de sana o fikirle gelecektim. <laughs> Ne yapıyoruz abi tavukçuyu şimdi?
Ben açıyorum.
Harbi mi diyorsun?
Hela.
Nasıl bir tavukçu mesela bu? Fast food tarzı mı yoksa böyle hani kebapçı tarzı mesela? Nasıl bir şey?
Fast food, fast food, fast food.
Tamam, başında kim var abi?
Yani ekip var benim. Şimdi burada ben oturtayım o işi. İstanbul'da açarız.
İsim abi.
He, he bize franchise vereceksin diyorsun.
Tabla.
Ben sana bak abi. Gel sana olayı söylüyorum. Tavukçu mavukçu boş iş. Bir tane sende Nusret tarzında bir tane et restoranı açacağız. Tamam mı?
Of.
Heh. Böyle birazcık hani lüks göstereceğiz ki o iki T L'lik ete de mesela yirmi bin T L para ver, versinler insanlar. Gel o işe girelim. Bence daha mantıklı gibi geldi bana.
Şey var e, aslında Nusret şu an meşguldür. Onunla iş yapamayız ama onun yerine Cüce Nusret var bak, onun muadili.
Ha komik olan.
Bir dakika ya. Lan buraya da Ali'yi koyarız. Ali olur işte burada da işte. <laughs> E tamam, konsept belli amına koyayım.
Amına koyayım ordunun başında komutan.
Ne oluyor ya?
Hareketlere bak. Bu da getirdi.
Bir dakika. Ya bir dakika dur, ne açtın? Heh.
Al. Al yine bu.
Abi sen bir atmasana bir video bir saniye ya. Şu mu? Heh. Ali böyle gelecek mesela. Bak chat'e gider geldi tamam mı? Ailesiyle. Bak Ali gelecek böyle. Bu. Hello.
Ali bunu yapar bu arada.
Ali net yapar bunu bak.
Cibo cibo gruba baksana.
Gözlük bile aynı amına koyayım. Ah siktir. Oldu sana on bin lira bak bura. Wow. Ne wow ne ya gördün ki wow amına koyayım.
Ne hiçbir şey yok ki içinde.
Aman bir şey
Duma, dumanı basmışlar harbiden.
Bu geldi.
Baklava geldi lan bir de.
On milyon İki dilim. İki tek dilimmiş.
Hastasıyım böyle şeylerin.
Dur dur şovunu yapacak şimdi.
Daha dur şov gelmedi oğlum.
Ice cream vanilla.
Ha. on beş bin lira oldu şu an. Sunum var çünkü burada.
Bu evladı ne dediği bile belli olmuyor.
Bak.
Oldu lan.
Zero cash. Super rare.
Ben bunu döverim ya.
Neden dövüyorsun abi ya? Adam
abi ne yaptı ya adam?
Ahmet abi kuruldu.
Bak abi bak hareketlere bak, şunu yapmak istemez misin abi ya?
Hijyenik olsun diye eldiven eldivenle her şeye dokundu.
Bak. Burada işte ee, biri gelecek bir tane daha, farklı birisi olacak bu. Hop koydu.
Tam bu da bone.
yirmi, yirmi bin lira.
Bence uygun.
Super out.
Düşebiliyorsun.
Thank you. Enjoy.
E böyle kaldı.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
ben bundan, Ben bundan net on altı tane döverim.
Abi, ama
abi bunu niye dövüyoruz? Bu adamlar farm mı? Niye dövüyoruz?
Abi bu adamları niye dövüyoruz?
Bak aynı anda on altı tane döverim.
Tek tek
Abi ama niye dövüyoruz? Gerekçeleri sun bana. Niye dövüyoruz bu adamları?
Ya çok sinir oldum şu tipini.
Ya ama ya ama bak adamın hiçbir suçu yok. Baksana yani ormandaki Gromp kadar sessiz sakin dokunmadan sürece bir şey yapmaz bu adam bence.
bence de abi ya. Bak adam orada sunum yaptı.
ya dayı Rolleniyor molleniyor one million wow falan super wow falan diyor. Var ya.
Ama sana çalışacak. O evreni düşün. Sana çalışacak bu.
Aynen.
Abi haftada bir haftada bir karşılıksız dövebiliyorsam ben bu adamla çalışırım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi vardır böyle belki sunum munum bilen falan. Bu hareket ne amına koyayım? Ne oldu bu şimdi?
Kanka Bu Sukuna'nın gizli alan genişletmesi. Bunu yaptığında genellikle domain yiyor işte. Rahat bir şekilde elini kaldıramasın diye bardağa koymuş ya.
Aha.
Süsü bu. Mesela oradaki baklava yüz T L diyor ya.
Ağzında da kaldı.
Oradaki bütün insanların ilgisini çekti. Bir anda çıkıyor. A- Aynı dediğin gibi
Ha.
Mesela, bunu, Bunu Fako'ya yapamazsın.
on bin T L oluyor kanka.
Fakir birine yapamazsın.
Fako ne ya? Fako ne amına koyayım?
Pardon, Pardon biz arkadaşlar arasında öyle diyoruz.
Ya abi.
Ha ellerini kaldıramıyor, çatalla bırakıyor işte, anladım.
Ya elle ama mesela bu kadının zaten buraya gelebiliyorsa yardımcısı falan da vardır ya yanında, güvenliği falan. Mesela alır ağzındakini, elindekini de köşeye koyar, zaten yemeğe devam edebilir. Ama mesela parası olmayan biri-
Ben yarın kaleye gidiyorum amına koyayım. Kalede kalacağım. Yardımcım falan yok. O işler öyle olmuyor kardeşim.
Ha gördün mü Kemal?
Abi alsana bir tane yardımcı, onu da düşebiliyor.
Nereden düşüyorsun?
Güvenlik falan alsana abi, sigortası migortası.
Ya vize vermiyorlar amına koyayım.
E, kim vermiyor vize ya?
Ya güvenlik alsam bir de onun vizesiyle uğraşacağım.
Ha doğru la harbi ya. Pardon ben sen alamıyorum.
Abi vizeli var, vizeliler var. İki çifte vatandaş falan.
Abi bizim baktığımız Göllü Kale'ye gidiyor galiba. Hey ya bir milyon dolardı ya o. Ya Ahmet abi, alaydık onu.
Abi-
Abi bu stüdyoyu direkt kapataydın ya. bir milyon dolar biz kale bulduk bir tane. İngiltere'de.
Kardeşim, İşte o ah be oğlum.
<laughs> Ya denedim mi ne oldu abi?
Kardeşim ben onu düşündüm daha önce de ısıtması zor biliyor musun? <laughs> Doğalgazdan ısınmıyor orası.
Ay vay be. Eray Kick'te yeneyim tek seni izliyorum. Boş ver daha da izleme birilerini ya. Beni izle bir tek. Allah. Gel abim. Artı
Yalnız bura, bura yirmi sekiz K izleniyor. Kızanlar olabilir. Dikkatli ol, bunu biraz düşür.
E ya beyler bir salsanıza bir üç dört bin kişi sıraya girebilir mi yayın için?
Basmış yine
İzin-
Beyler şu botun sekiz kalsın akşam at, atmazsan sikerim belanı ya.
Harbi. Bir harbi beyler bir yer versenize bir ya. Hadi be gözünü seveyim. Vallahi ondan sonra bak şey oluyoruz, magazin oluyoruz bir yerlerde ya.
Ben gidence öptüm sizi.
Bye.
Bay bay.
Bay bay.
Ben dungeon kasmaya gidiyorum.
Tamam.
Hangi oyun oynuyorsun lan bu?
Solo Leveling Arise.
Nasıl ya?
Yes.
Facebook'tan beri buradayım. Facebook'tan beri orada olsaydınız Facebook'tan ben kovmazlardı. Pezevenkler. yüz, on kişi izliyordu yayını. Assassin oynuyordum, on kişi oynuyordu. Bir tane adamla sohbet ediyorduk yemin ederim.
Bendim o bir adamda.